Ben hadım edildim ve İmparator Neron ile evlenmek zorunda kaldım. Güzelliğim onu büyülemişti. Karısı Sabina Cistus'tan sonra altmış beş yılında trajik bir şekilde öldü. Söylentiye göre ölümü bizzat Neron planlamıştı. Ben Sporus. altmış yedi yılında İmparator Neron beni karısı olarak aldı ve Sabine'ye benzediğimi iddia etti. İnsanlığımdan mahrum bırakıldım, hadım edildim ve kadın kılığına girerek Romalılara teşhir edildim. Roma'nın skandalıydım. Neron'un eksantrik ruh hali için bir kuklaydım. Ancak Neron'un saltanatının sonu bir güç boşluğu bıraktı. İmparator Otho beni bir satranç taşı gibi kullandı. Ona göre bir fetihtim. Otho'nun saltanatı başladığı kadar çabuk sona erdiğinde İmparator Vitellius gücü eline aldı ve beni korkunç bir gösteride kullanmayı planladı. Kurban olmamı gereken bir gladyatör gösterisi düzenlemişti. Ama daha fazla aşağılanmaya reddettim, katlanmak istemiyordum artık. Güç oyunlarında sadece bir piyon olmayı reddettim. Ve bu yüzden kaderimi seçtim. Ve hayatıma son vermeye karar verdim. Hikayemi ben anlatmadan önce de biliyor muydum?